Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Boğaz'ın incisi Tüpraş Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
İçin teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Beşiktaş'ın ilk on biri. bir numara Mert Günok, iki numara Rodo Svensson, üç
Taraftarların tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum.
Teşekkürler Özkan.
numara Gabriel Paulista, on dört numara Felix Uduokhai, otuz dokuz numara Jurasek, dört numara Wilfred Ndidi, on numara Orkun Kökçü, yedi numara Milo Rashica, yirmi yedi numara
Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu mücadelede birçok önemli isim ter dökecek.
Rafa Silva ve dokuz numara Tammy Abraham.
Fakat Rafa hiç kuşkusuz ayrı bir dikkatle takip edilecek.
Hız denilince akla ilk gelen isimlerden biri. Arkaya sarkabilir, rakiplerinin yanından geçip gidebilir ve savunmanın tüm dengesini bozabilir. Böyle bir oyuncunun karşısında oynamak sinir bozucu olsa gerek.
Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Wilfred Ndidi ve Orkun Kökçü merkez orta sahada. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Ve şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerliyorlar. En doğru anda araya girdi. Orkun Kökçü. Gabriel Paulista. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü topu rakibine kaptırıyor.
Sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar.
Sabırlı bir şekilde paslaşıyorlar.
Araya giriyor ve topu kazanıyor. Svensson. Orkun Kökçü. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Bir kafa geldi ve kaleci büyük bir çabayla kurtardı. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Bu top tehlike yaratabilir. Onyekuru. Güzel bir orta fırsatı yakaladı. Kalenin yakınından sert şut denemesi isabetsiz oldu. Topun şiddetini tam olarak ayarlayamadı. Ndidi. Rashica. Orkun Kökçü. Ve bu düdükle Tüpraş Stadyumunda ilk kırk beş dakika sona eriyor. Evet, ilk kırk beş dakikada sahanın en iyilerinden biri değildi. Bakalım ikinci kırk beş dakikada neler yapacak?
Maçın ilk devresinde vasat bir hücum performansı izledik. İkinci yarıda etkili olması için devre arasında toparlanması şart.
Ve hakemin işaretiyle mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İki takım da ilk yarıda gol sevinci yaşayamadı. Rafa Silva. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Onyekuru. Şimdi hücum bölgesinde bir şeyler üretmek istiyorlar. İyi bir orta açabilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Topu saklamak için mücadele veriyor. İyi bir baskı geliyor ve top dışarıda. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. İşte az önce kıl payı kaçan gol. Orkun Kökçü, Rafa Silva, Çerni, Svensson, Orkun Kökçü, Gabriel Paulista ve rakibini geride bırakıyor. Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde. Ve top ağlara gidiyor. Son dakikalarda gol perdesini açarak büyük avantaj yakalıyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyona hazırlıyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
İlk yarıda iki taraftan da gol gelmemişti.
Gençler Birliği golleri yirmi iki numara Orkun.
Fakat ikinci yarıda perde açıldı.
Ndidi,
Gençler Birliği'nde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on bir numara Victor.
Orkun Kökçü.
Giren oyuncu otuz beş numara Oğulcan. Lütfen dikkat.
Rakip ceza sahası civarında paslaşarak oyun kuruyorlar.
Hakeminde bir sırt çantası bulunmuştur. Sağlanan konut eşya birimine ulaşması rica olunur.
Ön direği düşündü. Ve pozisyon sona eriyor.
Teşekkürler.
Oğulcan Ülgün. Etkili bir pas olabilir. Galibiyeti perçinleyebilir. Yakın mesafeden harika bir kurtarış yapıyor.
Farkın açılmasını önledi ama esas kendilerinin acil bir gole ihtiyacı var.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Ve topu uzaklaştırarak kornere gönderiyor.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yedi numara Milot Rashica.
Dışarı göndermesi mantıklıydı. Şimdi rakibe verdikleri köşe vuruşu avantajını iyi savuşturmaları şart.
Oyuna giren on bir numara Cengiz Ünder.
Rakibini iyi savunarak topu uzaklaştırıyor. Nefis bir müdahaleyle tehlikeyi önledi. Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Ve mücadele sona eriyor. Beşiktaş bugün sahadan mağlup ayrılan takım oluyor.
Açıkçası hiç de fena oynamıyorlardı. Ama bir gol farkla da olsa rakiplerine yenildiler. Burada yaptıkları doğruları ve yanlışları analiz etmeleri önemli.
Bugün iyi bir futbol ortaya koydu ve takımının önemli parçalarından biriydi.
Bugün kendisinden gayet iyi bir performans izledik. Hem gol yollarında birçok fırsat yakaladı hem de bir gol atmayı başardı. Ardından gelen galibiyette bu performansı taçlandırdı.